Hapishanedekiler bütün kadınlarımız kurtardık Allah'a bir şükür. Türkiye halkını sonuna kadar borcunuz var ve o borcu ödemek için Türkiye için ölmeye hazırız. Türkiye'ye teşekkür ederiz. Allahu Ekber.
Esad rejimi düştü. Neler söyleyeceksiniz?
Olay ise tam bir katil. Ufak çocuk, büyük adam, yaşlı, ne varsa hepsini öldürüldü. Kadın, büyük, yaşlı, ufak, bebek affetmedi. Biz de şu an çıkıyoruz, affetmiyoruz. Çok şükür kurtardık Suriye'yi. Çok şükür geri dönmek istiyoruz zaten ülkemize. Ama burada bir şey var. Ben bu bayrağın altında yaşıyorsam, Türk bayrağının altında yaşadıysam bu bayrağı sonuna kadar borcum var. Ölmeye kadar razıyım. Yani ölsem razıyım yani.
Peki geri dönmeyi düşünüyor musunuz?
Evet, Allah nasip ederse. Bugün pazar, pazar olmamış olsaydı giderdim. Ama izin alacağım, o yüzden geri gideceğim. Yani hemen geri dönüş alamayız.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.